Türkiye Cumhuriyeti Helal Akreditasyon Kurumu ile Kayseri Üniversitemiz arasında işbirliği protokolü bugün imzalamak için e, Türkiye Cumhuriyeti Helal Akreditasyon Kurumu adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Zafer Soylu'ya üniversitemizi ziyaretine, Gıda Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezimizdeki e, üretimle ilgili ziyaretinden dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii <clears throat> bu protokol ile biz ülkemizin helal kalite altyapısının e, güçlendirilmesine katkı sağlamak, e, özellikle e, üniversitemizde bu bağlamda yürütülecek olan bilimsel çalışmalar konusunda farkındalığı artırmak ve bu bağlamda ilgili bilgi birikimine katkılar sunmak, yine helal belgeli ürün e, ve hizmet alanlarında karşılıklı bilgi alışverişini oluşturmak. Çünkü üniversiteler birer bilgi, birer bilgi e, merkezleri, know-how'ları ile güçlüdür. Dolayısıyla bu bağlamda, ifade etmiş olduğum bağlamda işbirliğini e, güçlendirme e, kapsamında bu protokolü e, imzalıyoruz. İnşallah Kayseri Üniversitemiz için, ülkemiz için, Kayserimiz için e, güzel, olumlu çıktılara e, vesile olur diye düşünüyorum. Değerli başkanım.
Sayın Hocam, teşekkür ediyorum. Ben de öncelikle burada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Hem sizinle hem de sizin ekibinizle, çalışma arkadaşlarınızla e, burada bulunmaktan, araştırma ve uygulama merkezine yapmış olduğumuz ziyaretten ve edindiğimiz bilgiden duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. E, bunlara ilave olarak e, Kayseri Üniversitesi ile Helal Akreditasyon Kurumu'nun yapacak o e, yapmayı planladığı bu e, işbirliği protokolünün de hayırlara vesile olmasını e, ben temenni ediyorum. İnşallah bundan sonraki protokolümüz de kağıt üstünde kalmayacak. Bundan sonra somut projelere de birlikte imza atacağız diye düşünüyorum. E, dolayısıyla biz şu ana kadar e, yapmış olduğumuz protokolleri bu açıdan değerlendirdik. İlla ki protokol yapalım, e, mümkün olduğu kadar çok kurumla işbirliği e, halinde olalım diye bir anlayıştan ziyade işbirliği protokolü yaptığımız kurumlarla gerçekten bundan sonra da Türkiye'nin kalite altyapısına hizmet verelim anlayışından hareket ettik. İnşallah bu protokolün neticesi de somut sonuçları itibariyle e, göreceğimizi umut ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun e, ve tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.